Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Akyarlar Karaincir sahilinden çekim yapacağım sizlere. İlk defa geldim ben de buraya. Hadi gelin birlikte keşfedelim. Evet, sahili bu şekilde göstereyim size. Evet, ilk defa geldim arkadaşlar buraya ama harika gözüküyor. Şöyle göstereyim, burada iskeleler falan da var. Tam benlik. Hemen girişte kafeleri falan da var, restoranları. Bir buradan devam edeyim çekime. Sonra sağ taraf daha canlı herhalde. Daha çok insan var. Oralarda oturun. Burada iskelelerin olması çok iyi oldu. Geldiğimden beri atlayamıyordum. En azından buradan tadını çıkartırız. Ama tabi buralara da arkadaşlarınızla gelmenizi tavsiye ederim. Ya benim gibi tek gelmektense. Evet, şöyle göstereyim size de. Burada otellerin plajları var. Sahili bu şekilde. Yani gayet güzel. Evet, burada su sporları yapabileceğiniz yer de mevcut. Hafif dalgalı, herhalde teknelerden kaynaklanıyor. Ama ilerisi sakin, dalgasız. Şöyle göstereyim sahili boydan boya. Yani denizi kumlu, güzele benziyor. Tabii girmediğim için şu an bir şey diyemeyeceğim. Arkadaşlara hep söylüyorum gelin gidelim tatil zamanlarımızda diye de çoğu üşengeçlik edip çıkmaya üşeniyor. Yani çıkmak istemiyorlar, yatmayı tercih ediyorlar ama yani buradayken, Bodrum'dayken bu güzellikleri keşfetmemek, gezip görmemek onların zevksizliği diyebilirim. Sona doğru ilerledikçe daha da güzelleşiyor yalnız deniz. Siz buraya geldiğinizde sona kadar yürüyün. Hemen ilk baştan karar vermeyin nereye oturacağınıza. Çünkü burası çok daha güzel. Daha kumlu. Burada denizde voleybol oynayacağınız yer de mevcut. Akyarların sonuna geldim. Sizin için göstereyim burayı da. Bu açıdan da gayet güzel bir sahili var. Suyu da ılık, kumsal. Yani benim hoşuma gitti. Daha denizine girmedim ama gireceğim şimdi. Oturacak yeri de bulayım. Karar vereyim oturacak yere de. Yani imkanınız varsa çıkın dolaşın. Oturmaktansa, yatmaktansa.
Açıkçası kararsız kaldım biraz. İskele olmasına rağmen çok derin olmadığı için nerede oturursam oturayım atlayamayacağım, öyle gözüküyor iskeleden. Ben de denize girecek yeri daha güzel olan yeri tercih edeceğim. Bakayım bir, ona göre kararımı vereceğim. Denizine girdim çıktım. Sadece bunları bulabildim denizde. Size buranın denizini şöyle tarif edeyim. Bir şeyin güzelliğini tarif etmek için mükemmel, muhteşem kelimelerini kullanırız ya. Buranın denizini, berraklığını, temizliğini tarif edebilmek için o kelimeler bile yetersiz kalır. Bodrum'da denizi en güzel, en temiz yer diyebilirim size. Evet, saat ilerledikçe sahilde kalabalıklaşmaya başladı denize giren insanlar. Fakat size tavsiyem buraya erken saatte gelmeniz benim gibi. O zaman deniz daha berrak, daha güzel, daha temiz. Şu an tekneler de çoğaldığı için burada denizi biraz bulanıklaşmış şekilde ama sabah harika denizi vardı buranın. Ben girdiğimde 20-30 metre ilerisini rahatlıkla görebiliyordunuz suyun altından. Şu an biraz bulanık gibi ama yine bir bakmak lazım. Burası mükemmel bir denizde arayabileceğiniz tüm özelliklere sahip. Sıfır yosun, %100 kumsal. Sahilin son halini de çekeyim size. İnsanlar bu şekilde. Deniz doldu. Bayağı kalabalıklaştı sahil. Öğlen oldu, gördüğünüz gibi insanlar da doluştu. Sahili doldurdular. Köpekler bile artık sıcaktan bunalmış denize giriyorlar. Şöyle göstereyim. Ya burası bayağı hoşuma gitti. İlk defa geldim buraya ama son defa gelişim olmayacak. Artık bundan sonra sürekli gelirim buraya. Denizi çok güzel. Burası Türkiye'nin Maldivleri gibi diyebilirim size. Gerçekten çok güzel. Denizi berrak, temiz ve kaliteli insanlar da var. Böyle apaçi tipler yok. O yüzden yani tavsiye edebilirim gelmenizi. Denizimize de girdik. Şimdi ferahladık. Arkadaşla buluşacağım için erken çıktım. Erken ayrıldım denizden. Yemeğe gideceğiz diye ama ben eğlendim, güneşlendim. Denizin de tadını çıkardım. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesi için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.